iki bin on dokuz yılında Ürdün üzerinden İsrail'e geçerken Ahmet Parıldar'la irtibata geçtik. Ahmet Parıldar bizi o zaman e, hiçbir şekilde tanımıyordu. E, onun haricinde biz Ahmet Parıldar'la geçiş yapmadık. Başka bir arkadaşla geçiş yaptık. Ürdün'e gittiğimizde Ahmet Parıldar'ın bizzat e, oradaki bir Arap'la telefonla yanımızda görüşerek bizi istihbarat polislerine teslim ettiği e, tarafımızca yani net bir şekilde gözlerimize görerek söylüyoruz. E, bizi oradan geçirirken istihbarat polislerine bizi şikayet ederek diğer taraftan on beş kişinin İsrail'e geçtiğinin bilgisini biz Türkiye'ye geldikten sonra aldık. E, Ahmet Parıldar'ın e, zaten Ürdün'e, e, Lübnan'a, e, Suudi Arabistan'a veya Irak'a geçiş e, yaptırdığı insanlara uçak bileti satın alarak ekstradan orada otel rezervasyonu yaparak onların üzerinden zaten bir kazanç sağlıyor. Ahmet Parıldar buradan giderken zaten kimseden bir para talep etmiyor. Oraya gittikten sonra kendi şebekesinin içerisinde bulunan insanlara İsrail'e geçiş yaptıktan sonra oradan paraları temin edip farklı hesaplar üzerinden Ahmet Parıldar'ın hesabına geçiriliyor. Büyük bir şebeke olduğunu şu pozisyonda size söyleyebilirim. Ahmet Parıldar şu anki bir e, tur şirketi üzerinden e, kendini aklamaya çalışan bir insan. Türkiye'de hiçbir şekilde bu kişiyi görmedik. Bu kişinin biz Filipinler'de olduğunu biliyoruz. Kendisi de zaten bu videoda söylüyor. Diyor ki e, işte e, oraya kaçak yollarla gittiğin zaman veya kaçak değil, oraya normal yollarla gitmiş olsanız, piyasada çalışsanız, piyasada çalışan kişinin ortalama aylık altı bin, yedi bin hatta sekiz bin dolar kazandığını biz biliyoruz, gördük. E, kaçak yollarla gidip daha çok kazanmayı biliyorlar. Ama yirmi yedi bin, sekiz bin dolar kazanıldığını bu e, Ahmet Parıldar bildiği için e, bu insanların e, bu duygularını ele alıyor. Otomatikmen duygu tacirliği yapıyor. İnsanların ölümüne kadar sebep olabiliyor. Bunu gördük yani gözümüzle. Hiçbir şekilde o yollar güzel değil. Ölümle karşı karşıyasınız. Bir kere geldiniz dünyaya, bir kere yaşayacaksınız. Bu yaşam sürecinizin içerisinde böyle bir e, olayın içerisine girmenizi istemem. Size bir arkadaş olarak değil de bir kardeş olarak, gerçekten bir aile dostunuz olarak, bir aileniz olarak şunu tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde kaçak yollara başvurmayın. Ama o insanlara da aynı şekilde dediğim gibi bu umut tacirleri, bu şebeke, bu e, ne olduğu belirsiz olan kişilerin öngördüğü yollar gerçekten geçerli yollar değil. Ürdün'de yakalanırsanız çok büyük işkenceye maruz kalıyorsunuz. Ürdün'de vurulursanız ölme ihtimaliniz çok yüksek. Lübnan'da ona keza. Zaten Suudi Arabistan'dan geçiş yaparken eğer sizi Suudi Arabistan denk getirirse hiçbir şekilde kaçışınız, kurtuluşunuz yok. Izdırapların en büyüğünü yaşarsınız. Asla böyle bir yola girmeyin. Gerçekten yasal yollar bir şekilde var. Yasal yolları araştırın, bulun. Yasal olarak gitmek istiyorsanız gidin. Ve e, sadece şunu da söylemek istiyorum, yani şunu da herkes bilsin. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını değil, Sudan'dan gelen, e, Özbekistan'dan gelen kişileri, bayan olsun erkek olsun bu yoldan deneyerek geçirmeye çalışıyor. Para karşılığında. Babasının hayrına yapmıyor bunu. Yalan söylüyor.
Bu kişi buradan geçirmeye çalışıyor. Geçirdiklerinden e, uçuk bir şekilde uçuk miktarlarda para alıyor. Geçiremediği insanlar da zaten ya cezaevinde zulüm görüyor ya da ölüyor, toprağın altına gidiyor.